Herkese merhabalar, ben Fatih Özçevik. YouTube ukulele derslerine başlıyoruz. Özellikle de öğrencilerimin yoğun isteği üzerine e, ukulele derslerine, enstrüman derslerinde özellikle ukuleleye önem verdik ilk dersimizde. E, eğer kanalıma abone olur, like atar, yorumlar yaparsanız peşi sıra derslerimize devam edeceğiz. E, bugün e, ukulele dersinde ukulelenin çeşitlerini bir önce inceleyelim. Ukulele dört çeşittir. Soprano bu en küçük. Bunun bir büyüğü biraz daha ebat olarak büyüyor, perde olarak genişliyor. Concert. Onun da bir büyüğü tenör ve daha büyüğü bariton. Artık ondan sonrası da zaten gitarlaşıyor. Ukulele gitara benziyor mu? Ee, çok da değil. Hem benzerlik var hem yok. Şöyle yok. E, dört tellidir ukulele e, bir kere her şeyden önce. Dolayısıyla teldeki dizilim şekli ve akor şekli farklıdır. E, benzerlik var mı? Evet var. E, yine aynı şekilde ritim gitarda yaptığımız şekilde çaldığımızda e, söylenebilir. Dolayısıyla o yönden de bir benzerlik var. E, tabii tellerin dizilimi burada. Özellikle hemen bunu e, hızlıca söylersem A yani La. E, bundan sonraki yani ikinci telimiz E yani Mi. E, akort yazı programlarında E diye geçecek. Daha sonra C. C'ye akort diyoruz bunu. C yani Do. Sonra en son telimizde, dördüncü telimizde G. G yani sol. Evet, şimdi bugün bir şarkı değil türküyle başlamak istedik. İlk dersimizde özellikle bizden de çok isteklerinde hani böyle bir enstrümanda türkü nasıl duruyor hem bunu da göstermek istiyoruz. Üç tane akorumuz var. Üç akorumuzu yukarıda göstereceğim. Ve bunun nasıl basıldığını da anlatacağım. Sonrası akabinde de ritim koyacağız buna. O ritimle bu türküyü söyleyeceğiz. Şimdi akorlarımızdan bir tanesi ilki, ikinci perdenin birinci teli, üçüncü perdenin ikinci teli, dördüncü perdenin e, görüyorsunuz üçüncü, şu yüzük parmağı, üçüncü teli. Evet, şöyle gösteriyorum. Bu şekilde diziliyor. Bu E M sesi de şu. Bu sesi almanız gerekiyor. Bu sesi almak gerekiyor. Diğer akor A M akoru. Gitarda nispeten daha zor. Burada daha kolay e, A M akoru. Sadece tek bir yere basıyorsunuz. İkinci perdenin son. İkinci perdenin son teli yani e, dördüncü teline basıyorsunuz. Dördüncü teli e, A M akorunu veriyor. Şöyle bir ses oluşturuyor. Böyle bir ses oluşturuyor. Daha sonra tabii bu arada böyle basıyorum, bastım belki ama doğru basma şekli ben şunu tavsiye ediyorum. Şununla basarsak, yani orta parmakla basarsak birazdan öğreteceğim F akoruna kolay basacağımız anlamına da gelebilir. Ee, fark etmez. İstediğimiz şekilde basabiliriz ama ben şimdi orta parmağımı basayım ki e, size F akorunu da kolay gösterebileyim. A M'de kalalım.
Birinci perdenin ikinci, ikinci şurada görüyoruz. İkinci, birinci perdenin ikinci teline bastığımda F akorunu oluşturuyoruz. Yani A M'den F'ye geçip bu kadar kolay oluyor. Tekrar en son gösteriyorum. E M, şöyle eğdireyim. E M, A M, A M ve bunu da getirip buraya koyarsam F. Şimdi bir ritim e, gösterelim. Bu ritimle, e, bu ritimle e, birçok şeyi çalabiliyoruz. Özellikle şimdi bir türküyü çalacağız zaten. E, ritmimiz şu şekilde olacak. Yukarıda bunun okla gösterilmişini vereceğim. Fakat anlatıyorum. Vur, vur, çek, çek, vur, çek. Yani bu şekilde gidecek. Tekrar bunu yavaşlatalım. Vur, vur, çek, çek, vur, çek. Tekrar yapıyoruz. Vur, vur, çek, çek, vur, çek. Bunu devamlı surette yapacak olursak şu şekilde dönüşüyor. Ve şarkıyı bunun üstüne okuyoruz. Şarkıya geçelim. Şarkıyı şimdi yukarıda e, aşağıda vereceğim. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir tek selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim. Derdimden anlamaz, ben o yâri neyleyim. Gesi bağlarında üç top gülüm var, hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var.
Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma garip anam beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime. Şeklinde e, türkümüzü de bu ritimle yaptık. Evet, bir başka e, derste görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.